Merhaba ben Enes, İlginç ve İşe Yarar Ürünler serisinin yirmi ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu serinin ilk yirmi bölümünde incelediğim yüz elli ürün arasında en iyi yirmi beş ürünü Best of olarak bu videoda inceledim. Bu video bitiminde o videoya da mutlaka bakmanızı öneririm. Serinin oynatma listesini ve videodaki tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Her zamanki gibi bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolar için de kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden ilk ürünümüzden başlayalım. Burada bir araya girip bu videonun sponsoru U P D F'ten bahsetmek istiyorum. P D F dosyalarını düzenlemek çoğu zaman sorun olmuştur. Bu program ile ücretsiz olarak P D F dosyalarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Notlarınıza ekstra açıklamalar ekleyebiliyor, bir formu doldurabiliyor veya imzalayabiliyorsunuz. Yine P D F dosyalarınızı organize edebiliyor, dönüştürebiliyor ya da şifreleyebiliyorsunuz. Kullanması oldukça kolay ve pratik bir program. Yine Mac, iOS, Windows veya Android gibi tüm platformlarda kullanabiliyorsunuz. Programı ücretsiz olarak açıklamalardaki linkten indirebilir ya da yılbaşına özel yüzde elli altı indirimle tüm cihazlarda geçerli lisanslı olarak programı satın alabilirsiniz. İlk ürünümüz yirmi birinci bölümde incelediğim masa altı gizli çekmecesinin daha kaliteli versiyonu. Bunu almamı istediğiniz için ben de bu seriye bu modeli konuk ettim. Şu an bu masanın bu kısmında duruyor. Burada farklı aksesuarlar var içerisinde. Masada gördüğünüz eşyalar buradaki çekmecenin içerisinde. Eğer masanızda bir çekmece bulunmuyorsa masanın altına pratik bir şekilde takılıyor bu çekmece. Diğer modelde şikayet ettiğimiz çekmecenin geri ittirirken ki bu takılma olayı bu modelde çözülmüş. Malzeme kalitesi olarak çok daha üst seviyede bir ürün. İçerisine aldığı eşya açısından da diğerine göre çok daha büyümüş. Yani en az bir dört beş kat daha fazla eşya alıyor rahat bir şekilde. Yine yanında çift taraflı bant da geliyor. İsterseniz o şekilde, isterseniz de dört adet vida ile birlikte sabitleyebiliyorsunuz. Bu masanın altında arkadaki vidalar için boşluk olmadığı için oraya tam olarak farklı bir çözüm getireceğim. Sadece iki vida ile birlikte tutturdum. Yine de hani içerisine koyduğum şeyler çok ağır olmadığı için şu an herhangi bir şekilde sorun olmadı. Çalıştığınız masada herhangi bir çekmece bulunmuyorsa bu tarz ufak tefek şeyleri bu çekmeceye koyarak daha derli toplu bir şekilde bir çalışma ortamı oluşturabilirsiniz. Ben kullanırken oldukça keyif aldım bu üründen. Malzeme kalitesi olarak da diğerine kıyasla oldukça kullanışlı. Çekerken de stop noktası da bulunuyor. Yani hem geri ittirirken bir problem olmuyor hem de çekerken stop noktasına geldiğiniz zaman çekmece elinizde kalmıyor. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Xiaomi'nin akıllı bir tartısı. Bu tartı kilogram ölçümünün yanında burada gördüğünüz on bir farklı değer üzerinden üzerine çıktığınız zaman bir vücut puanı veriyor. Yine Mi Fit uygulaması üzerinden bu değerleri takip edebiliyorsunuz. Bu tartının en önemli faydası sağlıklı olma yolunda sizi destekliyor ve motive edici bir yönü de mevcut. Yine ekstra olarak denge testi gibi bir özelliği de bulunuyor.
yüz gramlık bir tartım hassasiyeti mevcut. dört kalem pille çalışıyor. Üzerinde dört adet yuvarlak plaka mevcut. Çalışma mantığı şu şekilde. Üzerine çıplak ayakla çıkıyorsunuz. Bu metal plakalardan vücudunuza bir elektrik akımı yollayıp bu akımlar vücudunuzu hızlı bir şekilde gezerken vücut sıvılarının nasıl tepki verdiğine göre sonuçları bize aktarıyor. Tabii ki bu ölçümler yüzde yüz doğru değil. Ancak hani sağlığınız açısından işlerin yolunda gidip gitmediği konusunda bir fikir verebiliyor. Yine uygulama üzerinden bir profil oluşturuyorsunuz. Yani evdeki her birey için bu takip sistemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine evinize bir misafir geldiğinde de onun içinde özel bir yer konumlandırılmış. Yine bu tartının daha detaylı incelemesini buradaki videomdan izleyebilirsiniz. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman bir telefon tutucu. Bu cihazı Decathlon üzerinden aldım ben. Bisiklet, elektrikli skuter gibi cihazlarda gidona takılarak kullanılıyor. Bir yıldır da aktif olarak kullanıyorum bisikletimde. Şu an bir tane de elektrikli skuter için aldım. Telefon fiyatları ciddi olarak arttı. Telefonu güvende taşımamız oldukça önemli. Tamamen metal bir yapısı bulunuyor. Yanında iki adet alyanla birlikte geliyor. Gidona zarar vermemesi için yumuşak parçalarda mevcut kutu içerisinde. İki farklı gidon kalınlığına göre farklı bağlantı aparatları da mevcut. Montajı gayet basit. Telefonu yerleştiriyorsunuz. Yandaki vidayı sıkıyorsunuz. Çukurlarda hız kasislerine girdiğiniz zaman veya kaldırımdan indiğiniz zaman en ufak bir oynama veya titreme söz konusu değil. Yani taş gibi oturuyor. Oldukça sağlam bir ürün. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Contigo'nun termos bardağı. Bu bardak tek tuşla içeceğinizi dökülmeden ve pratik olarak yanınızda sıcak veya soğuk bir şekilde taşımanızı sağlıyor. Görebildiğiniz gibi burada bas iç olarak bir tuş konumlandırılmış. Yine bu kısmı sağa doğru çevirdiğiniz zaman tuş da otomatikman kilitleniyor. Yani çift bir kilit mekanizması mevcut. Buraya basıyorsunuz ve buradaki kısım da geniş olduğu için içme açısından oldukça rahat bir şekilde içebiliyorsunuz. Yine alt kısmında plastik bir alan mevcut. Yine burada da elden kaymaması için güzel bir plastik alan konumlandırılmış. Şu an bu halde bile ters çevirdiğiniz zaman herhangi bir akma yok. Bunu da çevirdiğiniz zaman bu tuş da kilitleniyor ve çantanızda da taşırken dökülmelerin önüne geçiyor. Üst kısım tamamıyla makinede yıkanabiliyor. Bu kısmı açarak bu kısımları istediğiniz gibi temizleyebiliyorsunuz. B P A free bir ürün. Şöyle bu kısım da çıkıyor ve tüm parçalarını detaylı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ben genelde kahveleri çok sıcak içmiyorum. Yani içerisini çok ısıtmıyorum. Ancak içerisinde tuttuğunuz sıvının sıcaklığını veya soğukluğunu maksimum süre taşımasını istiyorsanız bu tüm termoslarda geçerli bir durum. Yani termosu önceden sıcak suyla ısıtırsanız sıcak tutma performansı daha da fazla artacaktır. Bu tarz termosların en büyük negatif kısmı, eğer çok sıcak koyarsanız birden içtiğiniz zaman ağzınızı yakabiliyor. Yani bunun önüne geçmek için içerisine çok sıcak koymayarak kendiniz test ederek kullanmaya başlayın. Hani burada eksi olarak söyleyebileceğim bir kısmı, şu kısmı tam olarak boşluk olduğu için eğer içerisine çok çok sıcak bir içecek koyarsanız, yani buradan tuttuğunuz zaman sorun olmuyor, ancak şu kısımlar biraz fazla ısınıyor. Ben özellikle yolculuğa çıkarken veya yanımda kahve götürmek istediğim zaman kullanıyorum. Çift kilit mekanizmasıyla birlikte yanınızda da güvenle taşıyabileceğiniz pratik ve kullanışlı bir termos diyebilirim.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman ateş ölçer bir yüzük. Evet, bu yüzük tam olarak ateş ölçebiliyor. Böyle bir kesenin içerisinde geldi. Bu yüzükte herhangi bir batarya mevcut değil. Şöyle yakından baktığımız zaman bulunduğu derece tam olarak biraz daha böyle belirgin bir şekilde yanıyor gördüğünüz gibi. Vücut ısınızı ölçmeye yarıyor. Parmağınıza taktıktan otuz saniye sonra tam olarak ölçümü gerçekleştirebiliyor. İçerisinde civalı bir sistem mevcut. Yani ölçümü bu şekilde gerçekleştirebiliyor. Herhangi bir pil vesaire mevcut değil. Şöyle örneğin parmağımıza takalım. Örneğin elinizi yıkadığınız zaman hızlı bir şekilde derece düşüyor. Şu an taktım, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ölçüm gerçekleştirdi. Normal bir ateş ölçerle test yaptığım zaman yaklaşık olarak bir buçuk derece biraz daha az ölçtü. Yani burada normal bir ateş ölçerle aralarında bu farkı hesapladığınız zaman normal kullanımda farkı üzerine ekleyerek normal ateş sıcaklığınızı ölçebilirsiniz. Merak ettim bu ürünü işe yarıyor mu diye bu seriye konuk etmek istedim. Genel olarak fiyatı uygun bir ürün. Yani bir iki defa bakıp eşe dosta hava atmak için kullanılabilir. Onun haricinde hani çok da günlük kullanımda kullanılabilecek bir ürün değil gibi duruyor. Genel olarak ateş ölçme haricinde de bunun farklı renkleri de mevcut. Altın renginde, gümüş ve bu tarz siyah rengi olmak üzere. Şu an gördüğünüz gibi vücut sıcaklığımı ölçtü otuz üç derece olarak. Şurada gördüğünüz gibi otuz üç, otuz beş, otuz altı daha düşük derecelerde mevcut. Tam olarak şurada bir santigrat derece var gördüğünüz gibi. Bunu böyle arkaya da alabilirsiniz. Şu an yüzümü taktığım zaman direkt net bir şekilde gözüküyor. Buçuklu değerleri ölçemiyor. Şu an otuz üç veya otuz dört arasında bir değer olduğunu böyle bakarak anlayabiliyorum. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Logitech markasının F yedi yüz on oyun kolu. Çıkalı epey olsa da son dönemde PlayStation ve Xbox oyun kollarına gelen zamlardan sonra fiyat performans olarak öne çıkıyor. Gamepad'i ilk olarak elimize aldığımızda premium bir hissiyatı var. Malzeme kalitesi olarak gayet iyi. Tasarım açısından yeni nesil kollara göre pek ergonomik değil ancak kısa süre sonra alışıyorsunuz. Xbox kolunun birebir ağırlığının aynısında PlayStation dörtten biraz daha ağır. Mod tuşuna bastığınız zaman ışık yanıyor ve yön tuşları da devreye giriyor. Yani bunu kapatma opsiyonu da sunulmuş. İki tane titreşim motoru mevcut. Kullanıma göre pili yaklaşık olarak iki ay civarında gidiyor. Tetik düğmelerinin yaylı olması, analog ve diğer tuşlarının basım hissiyatı da güven veriyor. U S B'yi taktığınız zaman direkt aktif oluyor. Ekstra bir driver yüklemenize veya ayar yapmanıza gerek yok. Windows on ve on bir ile tam uyumlu. Xbox kontrolcüsü olarak algılıyor. Yine isterseniz tüm tuşlarını özelleştirebiliyorsunuz. P E S, FIFA gibi futbol oyunlarında veya yarış oyunlarında veya diğer oyunlarda sıkıntısız bir deneyim sunuyor. Gecikme değerleri gayet iyi. Bu tarz kollardaki en büyük sorun olan dead zone, yani ölü bölge kısmı, tuşa bastığınız zaman ki bu minimum bastığınızdaki hissiyat gayet iyi diyebilirim. Yani gaza en ufak bir bastığım zaman direkt bunu hissediyor joystick. Yine Logitech yazan tuşa bastığımız zaman da Steam'in ana ekranı açılıyor ve Steam de direkt tanıyor bu joystick'i. Aynı kolun F üç yüz on olarak kablolu bir versiyonu da mevcut. Yine kutu içerisine U S B uzatma kablosu da eklenmiş. PlayStation beş veya Xbox kontrolcülerinin fiyat baremine çıkılamıyorsa bence halen daha alınabilecek en iyi seçeneklerden biri.
U S B dongle'ını Android T V Box'lara taktığınız zaman da onlarla da sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman PlayStation joystickleri ve kendisi için duvar askı aparatı ve böyle bir aparat. Tam olarak bu aparattan başlayacak olursam bu görebildiğiniz gibi böyle bir metal plaka. Burada bir delik mevcut. Burada da böyle bir boşluk bulunuyor. Bu cihaz ne işe yarıyor? Modem, güvenlik kamerası, mesh, Wi-Fi sistemi, Bluetooth hoparlör gibi cihazlarınızı biraz daha yükseğe konumlandırmak istediğiniz zaman daha güvenli bir şekilde durmasını sağlıyor. Ben güvenlik kamerasını yerleştirmek için kullandım. Yani bu tarz bir ürün epey araştırmıştım. Bu ürüne denk geldim. Tam olarak da benim ihtiyacımı karşıladı. Özellikle modemi koyacak bir yer sorununuz varsa bu ürün o açıdan işinize yarayabilir. Malzeme kalitesi tamamen metal, yani çok kalın değil, hafif bir esneme yapıyor. Ama üzerine konacak cihazlar düşünüldüğünde yeterli sağlamlıkta. Yanında bir dübelle birlikte geliyor. Basit bir ürün ama ihtiyacınız varsa işe yarıyor. Burada tek eleştireceğim noktası fiyatı oldu diyebilirim bu ürünün. Yine PlayStation beş için veya farklı oyun konsolları da konabilir. Görebildiğiniz gibi geniş bir alanı bulunuyor. Yine PlayStation'ın altından sabitleme yeri de konumlandırılmış, yani devrilmemesi için. Özellikle şu oh Özellikle şu joystick taşıma kısmının şu üst kısımları çok güzel olmuş. Bunu böyle duvara takıyorsunuz. Buraya ve buraya iki farklı joystick takabiliyorsunuz. Bu da tamamen metal. Bu da diğeri gibi malzeme kalitesi onuna benzer. Yani şu kısımlarda da koruyucular kullanılmış. Bu güzel olmuş. Bu ise gerçekten epey ağır. Yani elinize aldığınız zaman ağırlığını hissediyorsunuz. Bunun malzeme kalitesi çok daha üst seviyede. Şöyle görebildiğiniz gibi keçe kısımlar mevcut çizilmelerin önüne geçmek için. Buradan dört adet duvara monte ediyorsunuz. Yani burada televizyonunuzun yanına PlayStation'ı direkt monte ettiğiniz zaman bir kablo karmaşası da olmuyor. Diğer tarafa da joystickleri koyduğunuz zaman bence oldukça kullanışlı bir ürün. Eğer bu tarz bir konsolu koyacak yeriniz yoksa televizyonunuzun yanında. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman SanDisk'in Dual Drive bir, yani çift uçlu U S B belleği Android telefonlarımız veya Type-C girişli tüm mobil cihazlarımızda, tablet, iPad veya MacBook'larımızda mobil cihazlar üzerindeki hafıza sorununa çözüm olabiliyor. Yine veri transferi yapmak için pratik bir çözüm. Cihazınızı taktığınızda otomatik olarak tanıyıp fotoğraf veya videoları yedekleyebiliyorsunuz. Memory Zone uygulamasıyla birlikte datalarınızı kolayca yönetebilirsiniz. Metal bir malzemesi bulunduğu için yoğun kullanımda bir miktar ısınabiliyor. Ancak bunun performansa herhangi bir etkisi mevcut değil. yüz elli megabaytlık bir okuma hızı mevcut ve burada gördüğünüz kapasite seçeneklerinde alabiliyorsunuz. Küçük, zarif ve kullanışlı bir ürün diyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman bir poşet kapatıcı. Bunu da internette oldukça fazla sayıda videolarını gördüm ve gerçekten işe yarayıp yaramadığıyla alakalı bu seriye konuk etmek istedim. Böyle basit bir kutuyla birlikte geliyor. Ürün tam olarak bu. Kapağı kaldırıyorsunuz. Şurada iki adet kalem pili mevcut. Tam olarak bu kısmı birleştirdiğiniz zaman bu kısımlar ısınıyor. Yani elinizi buraya tutmamanızda yarar var. Yine kullanmadığınız zaman da bu şekilde taşıyorsunuz. Alt kısmında da bir mıknatıs bulunuyor. Yani buzdolabına veya fırına yapıştırabilirsiniz. Şöyle bir kullanım aparatı da mevcut.
Bu ürünün yorumları epey kötüydü. Ben de gerçekten işe yarayıp yaramadığını görmek istedim. Böyle kullanmadan önce bir miktar beklemekte fayda var. Böyle bir beş on saniye. O zaman bu kısım ısınıyor. Burada daha büyük ürünlerde denediğim zaman iki üç kere gidip gelmek gerekebiliyor. Biraz daha küçük ürünleri kapatmak için işe yarayabiliyor. Ancak hani böyle bir kere de geçeyim direkt kapansın diye bir durum söz konusu değil. Fiyat olarak oldukça uygun bir ürün. Malzeme kalitesi açısından da gayet basit duruyor. Çekerken de böyle biraz daha bekleyerek çekiyorsunuz. Yani internette gördüğümüz videolarda çok daha hızlı bir şekilde yapıştırdığı gözüküyordu. Ben o kadar hızlı yapıştırdığını gözlemlemedim açıkçası. Yani yine işe yarıyor ancak bayağı bir sabırlı bir şekilde yavaş yavaş kapatmanız gerekiyor. Videodaki tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Eğer beğendiğiniz bir ürün varsa o linkler üzerinden alırsanız bu serinin devam etmesine de katkıda bulunmuş olursunuz. Yine bu seriye dahil etmemi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.